Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet. <laughs> Bugün yakabilirsek yakacağız. Evet arkadaşlarım, abone değilseniz abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı kesinlikle kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlarım. Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Özel fallarınız için arkadaşlar. Ve şöyle İkizler Burcu iki bin yirmi iki bizi neler bekliyormuş? Neler bekliyoruz? Nasıl bir düşüncelerimiz var bakalım? Ne yapmak istiyoruz tarzında bir yorum gelsin mi bakalım arkadaşlar. Evet, sürprizlere gebe olan bir yıl olsun arkadaşlar. Hadi gelelim ve sizden hediyeniz, hediyemi bekliyorum arkadaşlar. Yorum yapmayı, paylaşmayı, beğenmeyi kesinlikle unutmuyoruz değil mi? Bu da bana, benim için en güzel hediye olsun. Gelin bakalım beraber yorumlayalım sevgili ikizler. Vay, deli doluyum bu yılda değil mi? Delilik başta olsun arkadaşlar. <laughs> Deli, delilik olmadan olmuyor kesinlikle. Ve bakalım arkadaşlar. Evet, diyorsun ki bir çılgınlık, çılgınlık yapmak istiyorum. Yapabilirim. Her an, her saniye olabilir diyor ama diyorsun ki hayır, yapmamam doğru olur. Çünkü eğer yaparsam çok kötü sonuçları olacaktır. Bildiğim şeyler var. Her şeyin farkındayım ama doğru hamleyi, doğru zamanı beklemem gereken bir süreci yaşıyorum diyorsunuz arkadaşlar. Ve bunun sonuçları nedir? Hani ben burada vefasızlık yapamam. Ben burada nankörlük yapamam. Bir şeyleri görürüm, dinlerim, duyarım e, ama dile getiremem. Çünkü bu benim hayrım olmayacaktır. Çünkü benden çok e, bu sırrın çıkması başkalarının hayrı için olmayacaktır ve benim burada susmam en doğrusu diye düşünüyorsunuz arkadaşlar. Evet, hayırlısı tabii ki arkadaşlar, zarar vereceği bir şey bilirseniz, söylerseniz bu sizin için güzel olmayacaktır. Bazı şeyleri tamamıyla rafa kaldıracağınız bir zaman dilimi yaşayacaksınız arkadaşlar. Bakın, her şeyin bir ödülü vardır. Siz iyi düşünün, iyilikler gelip sizi bulsun. Siz iyi olun, iyi insanlar sizinle karşılaşsın. Ya da siz iyi insanlarla karşılaşın arkadaşlar. Sonuç olarak ikisi de aynı ama özünde ne vardır? Siz iyi olduğunuz sürece iyi insanlar vardır. Ee, siz efendi olduğunuz sürece de insan, efendi insanlar karşınıza çıkacaktır. Evet, hayatınızda belki de şu an gerçekten büyük bir buhran yaşıyor olabilirsiniz. E, çaresizlik yaşıyor olabilirsiniz. Çok kötü bir zaman e, dilimi de atlatıyor olabilirsiniz ama şöyle arkadaşlar, yeni bir başlangıç olacak iki bin yirmi iki. Yani yirmi yirmi iki başlangıç olarak size uğurlu gelecek zaman dilimi yaşayacak. Eğer hayatınızda birisi ve hayatınızdaki insanla şu an diyalog kuramıyorsunuz, şu an bir o insanla bir iletişim kuramıyorsunuz, o insanla bir e, bir çare bulamıyorsanız ve e, bu sizi darda bırakmışsa, bu sizi hayatta küsmüşse, bu sizi e, zorlamışsa arkadaşlar, bu hepsi geride kalacak ve yeni bir başlangıç olacak. Nasıl yeni bir başlangıç olacak? Maddiyata dayalı e, bazı şeyler görünüyor arkadaşlar. Sanki maddiyatla çözülecek bir şeyler var hayatınızda. Yani belki de evlilik olabilir, düğün yapamıyorsunuz, maddiyattan alakalı, araba alamıyorsunuz, onun derdi var kendi aranızda. E, onun sonucunda eviniz yok, yani kiralayamıyorsunuz. Yine her şey paraya ve işe bakıyor. Evet, yeni bir başlangıç yaptınız. Her şey yolunda gidecek gibi görünmüyor arkadaşlar. Biraz da hani şöyle bir zorlu süreç, sabretmeniz gereken bir süreç var önünüzde. Bu sabırdan sonra arkadaşlar gerçekten e, bazı şeylerin ne kadar muhteşem olacağını göreceksiniz, e, yaşayacaksınız tez vakitte, e, net olarak görünüyor. Evet ve çocuk bekleyenleriniz varsa çocukla ilgili bir gelişmeler olacak ve yolunuz var arkadaşlar. Bakın vay vay vay. Çok güzel arkadaşlar, bakın özlediniz. Daha önceki hayat, yani daha önceki hayatınızda diyorum, sanki on tane hayatınız varmış gibi dirilişe girdik. Ee, hani şöyle, hani bu e, daha önceki ilişkiniz hani kopukluk yaşanmış, sonra bir başlangıç e, sizi özlüyor. E, sizinle bir kavuşma e, anları olacak arkadaşlar. Bu insan size gelecek. Bir özlem gidereceksiniz. Allah'ın izniyle sürpriz yapabilir bu karakter. Çok güzel gelişmeler yaşanacak çünkü arkadaşlarım. Ve şöyle hani e, uzun süredir bir şeyin e, oluşmasını istemişsiniz. Maddiyatla ilgili, e, huzurla ilgili bir şeyler olsun istemişsiniz arkadaşlar. Ve onunla ilgili yeni bir başlangıç olacak. Bakın emeklilik yaşınıza gelmiş olabilir ya da bir yerden e, e, sürekli bir para beklentiniz var arkadaşlar. Şu an rahatla adım adım başlayacaksınız. Ama hiç aklınızda yoktu. Yani bir sürpriz gibi yaşayabilirsiniz bunu. Sürpriz olarak kabul edebilirsiniz. Ya ben daha bekliyordum. Nasıl oldu? Hani şaşırabileceğiniz, şoklanacağınız bir e, durum söz konusu olacak arkadaşlar. Olsun, şaşıracağınız sürprizler güzel olsun arkadaşlar. E, yani huzur olsun da gerisi gelir. Öyle diyebilirim. Evet, çatışma, kavganız, ta, e, şöyle bir şeyleri e, hani ortaya koymak istiyorsunuz, konuşmak istiyorsunuz, dertleşmek istiyorsunuz ve her şeyi bir e, çözeceksiniz. Aslında biriyle konuşmak istiyorsunuz, halletmek istiyorsunuz ortadaki sorunları. E, ama aklınızdaki insan, karşınızdaki insan o kadar inatçı ki, o kadar hani ben bildim havası, e, egosu var ki arkadaşlar, bu insana kalkıp bir konuşmanız zor olacak. Bu insanı ikna etmeye çalışmayın, çabalamayın. Siz olduğunuz gibi kalın arkadaşlar. Bir şey söyleyin ve hayatınıza devam edin. Çünkü bu insana gerçekten zorlu bir süreç yaşayacaksınız ama sonra bu insan sizin dediğinize gelecek. Ama sonra, ama inşallah iş işten geçtikten sonra değil. Bu insan sizin dediğiniz, e, dediğinize gelecek, pişmanlık yaşayacak ama e, dediğim gibi inşallah çok e, <laughs> kısa bir süre içerisinde olsun da geç, e, yani güç olsun da geç olmasın tarzına bir başlangıçlar olacak arkadaşlar. E, bir haber gelecek size. Bu habere göre e, bir şekil alacaksınız. Hani bir e, karar vereceksiniz ve o karara göre adımlar atacaksınız ama birinden bir yardım bekliyorsun. Birinden bir şey gelecek. Hani tek başınıza yapabileceğiniz bir şey değil. Çünkü bir şeylere bağımlısınız o karaktere. Hani izin de olabilir, başka bir şey de olabilir.
E, bir şeylere e, dediğim gibi e, ihtiyacınız var ve ona göre karar vereceksiniz. Hayırlısı diyelim arkadaşlar ve devamında şöyle. Bu yıl gerçekten güzel etkinlikleri ve hızlı bir yaşam döngüsünün içine giriyorsunuz. Maddiyatla alakalı olabilir, yeni bir hayatın başlangıcı olabilir. Yani şöyle e, sosyal aktivite olarak şehir değiştirebilirsin, yeni bir iş olabilir arkadaşlar. E, hayatınıza yeni insanlar girebilir, ç- sosyal çevreniz değişebilir arkadaşlar ve bunun sonucunda dediğim gibi e, güzel gelişmeler olacak ve bu gelişmenin sonucunda arkadaşlar şöyle kendinize olan e, inancınız daha çok artacak ve hayatınıza çıkarmanız gereken, hayatınızda işte size zarar veren, yani psikolojik olarak size e, sıkıntıya uğratan, psikolojinizi bozan karakterler arkadaşlar ne olacakmış? Bunları halledeceksiniz ve bunları arkada bırakacaksınız ve ona göre e, hani karar vereceksiniz. Bu karar size iyi gelecektir. Tabii ki ilk başlarda zorunlu gibi görünüyor arkadaşlar. Bakın, çevrenin e, sizin üzerinize çok etkisi var. Çevrenin sizin üzerinize çok olumsuz etkisi var. Ha, çok dikkate alıyorsunuz çevreyi. Ne yapmalıyım? E, ne olabilir? Nasıl düşünebilirim? Nasıl yaşayabilirim? E, çevreye göre. Ve bakalım canlar, şöyle tereddütleri arkamıza bırakıp hayattan yeni başlangıçlar. Arkadaşlar siz insanlara çok değer vermişsiniz, çok değer biçmişsiniz. Gerçekten o insanlar için saçınızı süpürge etmesiniz ama o insanlar için değmez. İlk vazgeçtikleri kişi olarak siz görünüyorsunuz. Ee, şöyle çok değer verdiğiniz insanlar size en büyük nankörlük yapan olmuş arkadaşlar. Ve siz burada büyük hayal kırıklığı yaşamışsınız. Neden? Çünkü onlara çok güvenmişsiniz ve bunları hayatınızdan çıkarmışsınız. Bazıları da duruyor. Başka çareniz yok. O insanlar size kök salmış çünkü. Ve kök saldıkları için yapabileceğiniz bir şey yok. Etrafınızda çok kocaman kocaman dedikodular var. Bu dedikodular sizi yoruyor. Bu dedikodular hayatınıza yön veriyor arkadaşlar. E, paniklediğiniz bir şeyler var. Sanki bir sırrınız var. Birileri öğrenecek, birileri ifşa edecek tarzında bir korkularınız var. Bir şeyleri e, şöyle gizli gizli mi yaşıyorsunuz? Bir şeyleri gizli gizli mi yapmaya çalışıyorsunuz? Bunun korkusu var üzerinize arkadaşlarım. Ve bakalım şöyle biriyle bir e, çiftimiz. Çok güzel arkadaşlar diyebilirim. Evet, görüşmesi, buluşması var bunun. E, yani uzun süredir bir bekleyişin sonucunda olacak bu görüşme. Güzel ama bu bekleyişin, e, bu görüşmenin üçüncü karakteri var ama bu üçüncü karakter kardeş olarak görünüyor. Yani kardeş sanki size yardım edecek biri. Arkadaşınız da olabilir. Yani size e, seven birisinin sayesinde olacak diyebilirim e, bu insan. Bakın arkadaşlar, bir e, hayale kapılıp gitmişsiniz. Doğru mu yanlış mı önemli olmadan.
Dualarınız var. Karşınızdaki insanda da var. Yani aileniz olabilir, sevdiğiniz insanlar da olabilir. O, onun da duaları var. Bakın yavaş yavaş e, tırmanıyorsunuz. Yavaş yavaş. Hani şu an o kadar kötü bir süreçten geçmişsiniz ki sanki her şeyi geride bırakmak istiyorsunuz. Aydınlıkları yavaş yavaş, bakın güzel balınız var. Güzel kısmetleriniz var ama burada sizin kararsızlığınız çok güzel kısmetlerinizi e, kaybetmenize neden oluyor arkadaşlar. Bir şeyde cesaret gösteremiyorsunuz. Yani her şeyi tamam ayağınıza kadar geliyor ama ötesi yok. Yani fiziksel anlamda bir e, size bir başarı yok. Fiziksel anlamda bir e, icraat yok. Hep psikolojik olarak var. Düşünceler güzel, hayaller güzel. E, ilerlemek istiyorsunuz, şunu yapabilirim, bunu yapabilirim ama bir güne dört mevsim, hani dört, bir güne dört defa karar değiştiren bir karakter var hayatınızda. Hani e, akşam konuştuğunuz zaman, görüştüğünüz zaman bu insan bir bakıyorsun ki yani maşallahı var. E, her şeyi çözmüş bir karakter olarak görünüyor ama bir sabah olduğunu bakıyorsunuz bu insan ortada yok. Hani sizi yarı yolda bırakan bir karakter. Evet. Güzel fikir veriyor, <laughs> güzel enerji veriyor, güzel e, derler ya, gaz veriyor. E, ama ötesi yok arkadaşlar. Bakın bu insana çok kapılmayın. Çünkü e, sizi yarı yolda bırakacak gibi görünüyor. Fiziksel anlamda hiçbir başarısı yok. Başarı varsa sizde var arkadaşlar. Bakın güçleneceğiniz bir şeyleri düşünüyorsunuz. Aslında yavaş yavaş ilerlemeniz gereken bir şey. Yani her şeyi e, en üst mertebeden istemeyin. Bir yerde durmanız gerekiyor. Bir yerleri yavaş yavaş e, başarabilirsiniz. Bir şeye bugün başlarsan yarın sonuçlanır. Ama bugün başlayacağım deyip de bir türlü başlayamadığınız zaman hiçbir zaman sonuç, sonucuna gelemezsiniz. Zaman hızlıdır arkadaşlar ve burada bakın uzun süredir e, hobi olarak ya da işte yarıda bıraktığınız bir şeylerin devamı var, tamamı var. Pişmanlık duyduğunuz şeyler var, evet. Keşke bunları yapsaydım ya da şu şöyle olsaydım ya da isyanlarınız var. Ben bu durumda olacak e, bir kadın değilim, bir erkek değilim tarzında bir pişmanlıklar görüyorum sizde. Yani daha güzel olabilirdi. Belki de benim e, verdiğim kararlar yanlıştı, inancım yanlıştı, güvenim yanlıştı tarzında kendinize haksızlık ed- ediyorsunuz. Bazı şeyler kabullenmek zorundadır. Değiştiremezsiniz. Hani bir şeyleri kabul etmezseniz zaten hep hayat döngüsü size zarar verecektir. Bakın halay çektiğiniz insanlar var. Yani bir, birbirinize kenetlendiğiniz durumlar var. Hayatınızda gerçekten çok kaliteli insanlar var aslında ama kalitesiz insanlar yüzünden kaliteli insanlara olan güveninizi yitirmişsiniz. E, haksızlık yapıyorsunuz. Bakın ağır sınavlardan, ağır şeylerden geçiyorsunuz. Yorgunluk, bitkinlik, bezginlik, tükenmişlik var üzerinizde ama bu süreç hepsi geride kalacak. Çünkü kendinize olan inancınız artıyor ve burada yalnızlık görüyorum. Yani şöyle yalnızlık derken düşünce tarzınızda bir yalnızlık. Bazı şeyleri kesin, kendi dünyanızda e, kesinlikle bitireceksiniz. Bazı şeylere kendiniz inanarak bitireceksiniz ve başlangıçlar yapacaksınız. Ee, arkadaşlar öyle görünüyor Allah'ın izniyle ve güzel kısmetiniz ve bu haber gelecek. Bu haberden sonra kendinize çeki düzen vereceksiniz. Ee, bir yerlere gitmek istiyorsunuz ama duracaksınız. Sanki doğru zaman değil, bir şeyleri beklemem gerekiyor tarzında ve şöyle bir şeylerin amacına doğru adımlar atıyorsunuz. Teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.